Efendim, namaz için burayı boşaltmamız gerekiyor. Lütfen efendim, biraz geriye. Namaz için boşaltmamız gerekiyor.
Aşağıda mı? Orada. Bas, devam edelim. Yok, şimdi burayı bırak.
Yüce Allah ebedi yolculuğa çıkacak olan Fatma Hanımefendi'ye rahmetiyle muamele eylesin. Cümle sevenlerine, arkadaşlarına, kardeşlerine, ailesine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, Fatma Hanım'ı hali hayatında, kemal-i sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Dünyada ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Buyurun hocam.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Fatma Hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.